Dostlarım selamlar. Avrora uygulamasında jeneratörlerin seviye yükseltilmesi nasıl yapılır hemen gösteriyoruz. Zaten bu abimizi seviye 1'e yükseltmiştik. Normal şartlarda jeneratörü aldığınız zaman seviye 0 olur. Öncelikle size tablosunu göstereyim. Daha doğrusu white paper'ını indirdiğiniz zaman burada bakın bütün jeneratörlerin seviye yükseltme maliyetleri var. 110'luğun, 550'nin, 1100'lüğün falan filan. Neyse bizimki 550'lik. Burada yükseltme maliyetleri var. Hatta ben size şuradan tablo şeklinde gösterivereyim. Gördüğünüz gibi birinci gün spiral diski takarsın diyor. 7.60 AVR ödersin diyor. Bir gün sürer bunun takılması diyor ve sana aylık 2.23 AVR ekstra kazandırır diyor. Bu tabloda aşağı doğru gittiğin zaman ikinci gün bunu takarsın. Üçüncü gün bunu takarsın. Bunların fiyatları buradadır diyor. Yine aylık getirileri buradadır diyor. Ve bunların her biri gün sayısı kadar sürüyor arkadaşlar. Mesela ikinci seviye ikinci gün, üçüncü seviye üçüncü gün ve en sonundaki de 15 gün sürüyor. Toplamda da bu süreç 4 ay boyunca sürüyor arkadaşlar. Şimdi peki nasıl geliştirmeyi yapıyoruz? Hemen gösterelim. Çok basit. Hemen şuradan geliştire tıklıyorsunuz. Zaten birinci günü yaptın diyor. Tiklemiş. İkinci günü seçiyorum ve hemen satın almak diyorum. Bu kadar basit. Artık yükseltmem başladı arkadaşlar. Bakın şurada yazıyor. Bu 2 gün sürecek. 2 gün sonra bir tekrar yükseltmeye tıklayıp zaten geliştir butonu aktif değil. 2 gün sonra gelip 3. günü yapacağım. O da 3 gün sürecek. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar.